Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde bildiğiniz gibi ülkemizde bir koronavirüs felaketi var. Bu nedenle üniversiteler 3 hafta boyunca tatil edildi ve biz bu 3 haftayı nasıl değerlendirebiliriz bunu konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak söylenmesi gereken aslında şu: artık yeni bir konu başlangıcı olmayacak bizim için. Sadece 3 haftalık bir ara girmiş olacak. Yani bizlerin proje alanı belli olacak, proje konusu belli olacak. Hatta bazılarımız için proje ortasına dahi gelmiş durumda olacak. Yani aslında yeni bir başlangıç olmayacağı için projeye devam etmekte bence fayda var bu 3 haftalık süreçte. Buna paralel olarak da bu 3 hafta aslında projeden uzaklaşmak çok tehlikeli olabilir. Buna bence dikkat etmekte fayda var. Çünkü biliyorsunuz bu durumlar hepimizin yaşadığı durumlar. 3 hafta boyunca hiçbir şey yapmazsak geri döndüğümüzde şeylerden uzaklaşmış olacağız ve bu bizim için hiç de iyi olmayacak. Ayrıca tabii ki şunu da unutmamak gerekiyor. Döndüğümüzde bizi nasıl bir ders programı bekleyecek bilmiyoruz. Hocalar bu 3 haftalık kaybı ya da verilen arayı sıkıştırmaya mı çalışacaklar yoksa dönemin sonuna 3 hafta olarak eklenecek mi? Bu konuda hala net bir bilgi yok. O nedenle aslında her türlü duruma hazırlıklı olmakta fayda var. Buna paralel olarak da projenize devam etmenizi tavsiye ederim. Bildiğiniz gibi online eğitim setimiz yayınlandı. Sizlere Photoshop'u öğretiyoruz. Sizler de eğer ki Photoshop öğrenmek istiyorsanız bu 3 haftalık süreçte Photoshop üzerinde yeni bir şeyler öğrenip üretim kapasitenizi arttırmak istiyorsanız online eğitim setimize aşağıda bulunan link üzerinden indirimli olarak kaydolabilirsiniz. Photoshop bizler için gerçekten önemli bir bilgisayar programı. Çünkü işimizi, yaptığımız işi karşı tarafa en iyi şekilde aktarmamız gerekiyor. Bunun için de görsel sanatlara dayalı bir üretim içerisindeysek, yani mimari olabilir, planlama olabilir. Fakat bunu en sonunda görsel olarak karşı tarafa aktarmamız gerekiyorsa burada da güçlü bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Photoshop bu noktada bizlerin problemini çözebilen bir bilgisayar programı. Sizler de sunumlarınızda, paftalarınızda, mimari ya da planlama ya da fotoğraflar üzerinde hiç fark etmez, kendinizi daha iyi aktaracak şekilde Photoshop çalışmaları yapabilirsiniz. Bu arada hepimizin de bildiği bazı gerçekler var. Proje zamanı, üniversite zamanı gerçekten yorucu oluyor bizler için. Tabii ki bu süreçte de gerekiyorsa dinlenebilirsiniz, doğayla iç içe olabilirsiniz. Ben açıkçası bugün bunu tercih ettim. Videoyu da o nedenle böyle sizlerle doğa içerisinde olacak bir alanda çekmeye karar verdim. Burası aslında benim annemin babaannesinin yaşadığı yer arkadaşlar. Yaklaşık 100 yıl önce, 150 yıl önce burada değirmencilik yapıyorlarmış atalarım. Fakat şu an tabii ki hiçbir kalıntı yok. Sadece annemin anlattıkları üzerine, anneme de annemin büyüklerinin anlattıkları üzerine buranın bir yaşam alanı olduğunu biliyorum. Birazdan size göstereceğim ama bir dere yatağı geçiyor buradan. Şu an kurumuş durumda. Tabii ki oradan da su ihtiyaçlarını karşılıyorlarmış. Yaklaşık 100-150 yıl içerisinde doğa aslında kendi haline geri dönmüş durumda. Hadi gelin size çevreyi göstereyim.